8 yaşındaki ressam, üçüncü. sergisine hazırlanıyor. Tekirdağ'da yaşayan 8 yaşındaki ressam İnci Yılmaz, üçüncü. sergisi için Trakya'nın altın sarısı kanolaları tuvaline yansıtıyor.
Sarı renkleri al. Al sarı rengini. Şuraya boya.
Nereye?
Boya boya. Boya orayı.
Korkuyorum.
Hiç korkma. Cidden alt kısmı boya. Geçebilirsin. Geçmişken diğerine zaten geç. Yapmışken yapalım mı? Hiç önemli değil. Son çiz.
Çiz. Kanola tarlasında resim yapıyorum. Çiçeklerin resmini çiziyorum. Sergim için hazırlanıyorum. Başka tarlalarda da resim yapacağım. Hepsi bitince üçüncü sergimi açacağım.
Şu anda bir kanola tarlasındayız. Yapmış olduğumuz eserlerimizde de bir kanola çalışmasını bakarak çalışmış olduğumuz bir eser. Tekirdağ'ın güzellikleriyle ilgili yapmış olduğumuz bir üçüncü sergiye hazırlanıyoruz. Sergimizin konu başlığından da gidildiği üzere yaptığımız çalışmalar Tekirdağ'ın tarım ürünlerinin üzerine yapılan çalışmalar. Bu gibi farklı kiraz ya da ayçiçeği gibi ürünleri bakarak çalışıp ekstradan da bu şekilde fotoğraflama işlemi yapıyoruz. Yaptığımız çalışmaların genellikle realist çalışmalar oluyor. Bakarak ve inceleyerek yapmış olduğumuz çalışmalar. Bu gibi çalışmaların da devamı geleceğine inanıyoruz ve 3. sergimiz için de heyecanlıyız.